Kültürel zenginliği, doğal güzellikleri ve coğrafyasıyla Türkiye'nin cennet köşelerinden birini oluşturan Fethiye, rengarenk kelebeklerin uçuştuğu, eşsiz kumu, masmavi denizi ve dillere destan Ölü Denizi'yle ziyaretçilerine büyülü bir tatilin sözünü veriyor. Yılda ortalama 1 milyon 250 bin kişi doğanın içerisinde huzurlu bir tatil için Fethiye'ye geliyor. Konaklama sektörünün en büyük çatı örgütü TÜROFED'in üyesi olan FETOP, 156 üyesi ve 30 bin yatak kapasitesiyle Fethiye bölgesini temsil ediyor. Yaptığı çalışmalarla adını her platformda duyuran FETOP, yurt içi ve yurt dışı fuarlara katılarak Fethiye'nin tanıtımı için çalışmalar yapıyor. FETOP, katıldığı tüm toplantılarda üyelerinin sorunlarını dile getirerek çözüm arayışında bulunuyor. Yenilikçi ve vizyoner bakış açısına sahip olan FETOP, üyelerini bilgilendirmek için eğitim seminerleri düzenliyor. Sektörün ve bölge turizminin gelişimi için ulusal ve uluslararası çalışmalar yapan FETOP, üyelerinin ve bölge turizminin sesi oluyor. Fethiye ve Türk turizmi için çalışmaya devam edeceğiz.